Herkese tekrardan merhabalar. Artık yavaş yavaş yeni sezon koleksiyonumuzu sizlere tanıtmaya başlamak istiyoruz. Bugün de yine tam zamanı olan ve tercih edebileceğiniz, butiğinizde ve mağazanızda yer verebileceğiniz birbirinden güzel sweat grubumuzu sizlere göstermek istiyoruz. Renk seçenekleriyle birlikte. Bazı modellerimizin renk seçenekleri bulunuyor. Bazı ürünlerimizin yalnızca siyah renkleri var. Zaten gösterirken sizlere elimizden geldiğince renklerle birlikte tanıtımlarını gerçekleştireceğiz. Beden aralıkları bu grubumuzun medium large, X large veya large X large, iki X large olarak değişiklik göstermekte. Sizler de yine bu scuba kumaştan yalnızca üst olarak tercih edebileceğiniz sweat modellerimizi siparişlerini oluşturabilirsiniz. Kumaşları belirttiğim gibi scuba, bazıları bu şekilde taşlı, bazı modellerimiz nakışlı, biraz daha spor şıklıkta olanlar var. Modelden modele göre değişiklik gösteriyor. Kimisinde şu şekilde aksesuar mevcut. Kazaya detaylı. Belirttiğim gibi scuba, yani scuba eşofman takımlarımızın yalnızca üstü olarak düşünebilirsiniz. Boy olarak uzun olduğu için yine tesettür ve tunik arayışında olan müşterilerimizin de tercih edebileceği modellerdir aynı zamanda. Şöyle ön bölgesinde ufak bir kanat detayı ve yine arkasında da büyük gösterişli bir kanat detayımız bulunuyor. Farklı farklı modellerimiz farklı farklı desenlerde. Renk seçenekleri olanları renk seçenekleri birlikte gösterimlerini sağlıyoruz. Şöyle. Güzel bir bebe mavisi rengimiz var. Kol bölgesi zincir gibi. Hem tül detaylı. Tüm ürünlerimizi Kazee Official Telegram sayfamızdan inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda Instagram sayfalarımızda sizler için her gün farklı gruplarımızın tanıtımlarını yaparak sizlere ürün çeşitliliğimizi gösteriyoruz. Şöyle yakası tül detaylı, kol bölgesi yine şeritli tül detaylı ve taşlı olan bir diğer modelimiz. Biraz önce sizlere bebe mavisi göstermiş olduğum ürünümüzün renkleri de var. Şöyle ekru ve siyah olarak. Beden aralığı bu modelimizin large X large, iki X large. Bazı modellerimiz bu şekilde baskılı olmakta. Bazı ürünlerimiz kendiliğinden kabartma detaylı oluyor. Modelden modele göre beden aralıklarımız değişiklik göstermekte. Artık yavaş yavaş sizler için bu tarzda yeni sezon ürünlerimizin tanıtımlarını da paylaşmaya başlayacağız. Sizler de dilerseniz karışık bir şekilde sipariş verebilirsiniz. Yakında uzun kollu eşofman takımlarımızda sizler için tekrardan tanıtımlarını gerçekleştireceğiz. Hatta yine Telegram sayfamızda paylaşımlarına başladık. Şöyle benzer iki modelimiz var. Biri kayık yaka, biri V yaka olarak tercih edebileceğiniz. Yine renk seçeneklerimizle birlikte. Siparişlerinizi oluşturmak için çok doğru bir zaman. Şu anda da bu grubumuz yine toptan olarak indirimli olarak fiyatlandırması. Sizler de siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Şu modelimizin renkleri de bulunuyor. Siyah, bej olarak. Taşlı modellerimiz de var. Tercih edebileceğiniz tarzda. Gerçekten sweat olarak da oldukça fazla çeşitliliğimiz bulunuyor.
WhatsApp üzerinden detaylıca bilgi alıp siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. sıfır beş yüz kırk altı beş yüz on yedi sıfır dört on bir iletişim ve sipariş hattımız. Yalnızca online olarak WhatsApp üzerinden sipariş almaktayız. Minimum sipariş alt limitimiz farklı farklı modellerden on seri şeklinde paketlerimizin üçlü veya dörtlü olduğunu düşünürsek otuz ila kırk adete tekabül ediyor. Nadiren ikili lotlarımız da olabiliyor, keten gömleklerimiz gibi. O yüzden sizler de serilerimizin kaçlı olduğunu, nasıl sipariş verebileceğinizi, sipariş vermek istediğiniz ürünlerde hangi renk seçeneklerin kaldığı ile ilgili detaylıca bilgilendirmeyi bizlerden alabilirsiniz. Vermiş olduğum numaramızdan Türkiye'nin dört bir yanına ürünlerimizi göndermekteyiz. En gözde butiklerle çalışıyoruz. Aynı zamanda yine kargolar aracılığıyla dünyanın dört bir yanına da ürünlerimizin gönderimlerini gerçekleştiriyoruz. Kardeş ülkemiz Azerbaycan, İran, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Arap ülkeleri, Afrika ülkeleri gibi. Şöyle kol bölgesi aksesuarlı ve arkası düğmeli bir modelimiz daha var. Bu sweat grubumuz belirttiğim gibi hepsi paketleri üçlü olarak tercih edebileceğiniz, aynı zamanda nakış detaylı modellerimiz de bulunuyor. Yine şöyle iki renk olarak siyaha vizon ve vizona siyah tercih edebileceğiniz yoğun taş detaylı bir modelimiz daha var. Çok beğenilen, tercih edilen gömleğimizin de bulunmuş olduğu modelimizin aynı zamanda siviti de mevcut. Bu modelimizden sizler de sivit scuba kumaşlı olarak tercih edebilirsiniz. Bu grubumuzda da gerçekten renk anlamında, model anlamında çeşitliliğimiz oldukça fazla. Ekran görüntüsü alarak bizimle iletişime geçip siparişlerinizi verebilirsiniz. Şöyle hemen yine gösterelim modellerimizden sizlere. İki renk geçişli olan modellerimiz de mevcut. Belirttiğim gibi ya medium large, X large ya large X large, iki X large olarak beden aralıkları üründen ürüne değişiklik gösteriyor. Şöyle bir tane de kapşon detaylı bir ürünümüz var. Sweat grubumuz için tercih edebileceğiniz. Biraz önce omuzu taşlı olan modelimizin şu şekilde bir de V yakası var. Tercih etmek isteyen müşterilerimiz için renkleriyle birlikte. Aynı zamanda ön bölgesi yoğun taş detaylı olarak. Sivitlerimizden şöyle yine güzel bir açılış yapmış olalım sizler için. Yine ilerleyen günlerde uzun kol eşofman takımlarımızda kısa kol triko Amerikan olarak geçen modellerimizin tanıtımlarını sağlıyor olacağız. Bugünlük sivitlerimize başlangıç yapmış olalım. Sizler detaylıca bilgi almak istiyorsanız WhatsApp'tan bizimle iletişime geçmeyi unutmayın. Yine farklı günlerde farklı gruplarımızda görüşmek üzere.